Bu videoda dokuz yüz pound, bin pound, bin yüz pound, bin iki yüz pound, bin üç yüz pound ve bin dört yüz pound ağırlıktaki besi danaları için hesaplanmış rasyonlar verilmiştir. Ee, bu ağırlıkları kilo cinsinden baktığımızda dört yüz dokuz kilo, dört yüz elli dört kilo, beş yüz kilo, beş yüz kırk beş kilo, beş yüz doksan kilo ve altı yüz otuz altı kilo ağırlıktaki hayvanlar için hesaplanmış e, rasyonları görmekteyiz. Rasyonlar buğday samanı, arpa ve soya küspesi kullanılarak hesaplanmış ve e, soda, magnezyum oksit, tuz ve mermerle desteklenmiştir. Ayrıca e, miktarları burada gösterilmeyen vitamin mineral premiksi ile e, bu rasyonlar desteklenmelidir. E, üreticinin e, önerdiği miktarlarda kullanılmalıdır. Bir hayvan için bir öğünde verilecek miktarlar e, şurada görülmektedir. Saman miktarları, e, arpa miktarları, mısır miktarları ve e, soya küspesi miktarları, e, soda, magnezyum oksit, mermer ve tuz miktarları kilo cinsinden verilmiştir. Şuraya sığır sayısını girerek diyelim beside yirmi baş e, hayvanımız var. E, burada bir öğünde verilecek e, yem miktarlarını görmekteyiz. Örnek e, dört yüz dokuz kilo ağırlığındaki bir hayvan için e, buğday samanı otuz iki kilo, arpa altmış altı nokta altı kilo, e, soda altı yüz gram, magnezyum oksit üç yüz gram, soya küspesi altı nokta dokuz kilo, tuz iki yüz seksen dört gram ve mermer bir kilo iki yüz on bir gram olarak hesaplanmıştır. Besideki dana miktarı, dana sayısı otuz baş ise bu durumda verilecek miktarlar burada görülmektedir. Şu en alt kısımda ise e, yem ihtiyaçları hesaplanmıştır. Bu e, dokuz yüz ve bin beş yüz pound arasındaki hayvanlar için, besideki hayvanlar için harcanı e, gerekli yem miktarları gösterilmektedir. Şuradaki miktarlar saman miktarları, arpa miktarları, mısır miktarları ve soya küspesi miktarları ve diğer yem ilavesi miktarları kilo cinsinden gösterilmektedir. Şu kısımda ise bin iki yüz kilo ağırlıktan bin üç yüz kilo ağırlığa geçilirken e, rasyondaki miktar sekiz buçuk kilo, rasyondaki tahıl miktarı sekiz buçuk kilodan yaklaşık on nokta dört kiloya çıkmaktadır. Burada bir e, tahıl artışı söz konusudur ve bu tahıl artışının kademeli olarak e, artırılması için şu kısımda bu kademeli tahıl artışının nasıl yapıldığı gösterilmektedir. Şurada bin iki yüz pound ağırlığındaki, yani beş yüz kırk beş kilo ağırlığındaki hayvanlar beş yüz doksan kiloya geldiklerinde e, rasyonları önce e, ikişer gün bu rasyonlar verilmekte ve daha sonra şuradaki rasyon ile devam edilmektedir. Besi bitirme rasyonumuz on üç nokta iki yüz altmış dört gram e, kuru maddeli ve e, N D F miktarı, samandan gelen N D F miktarı rasyonda on yedi nokta dokuz seviyesindedir. Hayvan ağırlığının da e, sıfır nokta üç yüz yetmiş üç kadar yüzde olarak e, N D F miktarı bu rasyonda bulunmaktadır. Yem harcamalarına baktığımızda yem ihtiyaçları otuz baş dana için e, yirmi bir ton saman, kırk yedi ton arpa, beş nokta iki ton mısır ve iki nokta on beş ton soya küspesi ihtiyacı olduğu hesaplanmıştır. Bunların e, iki bin yirmi üç e, Kasım ayı itibariyle e, yem fiyatları e, saman iki bin beş yüz lira, e, arpa yedi bin beş yüz lira, mısır altı bin beş yüz lira ve soya küspesi on sekiz bin lira ton fiyatı üzerinden değerlendirildiğinde e, otuz baş hayvan için dört yüz on kilodan e, altı yüz seksen kiloya kadar yapılan beside e, dört yüz seksen bin liralık bir yem harcaması yapılmaktadır otuz baş hayvan için. Bir hayvan bazında hesapladığımızda yem harcaması on altı bin lira olarak hesaplanmıştır. Hayvanlarımız alışında e, yüzde altmış randıman ve e, dört yüz dokuz kilo can, ortalama canlı ağırlık üzerinden ve e, karkas fiyatının iki yüz elli e, lira olduğu kabul edilerek e, fiyatlandırıldığında altmış bir, altmış bir bin liradan e, dört yüz on kilo ağırlığındaki hayvanların satın alındığı düş-, varsayılmıştır. Burada diyelim e, otuz baş üzerinden otuz başlık bir besi yaptığımızda bir milyon sekiz yüz kırk bin lira dana alış fiyatı, dört yüz seksen bin lira yem harcaması, yem maliyeti ve öteki harcamaların da e, yüz elli üç bin lira olduğu hesaplanarak iki milyon dört yüz yetmiş dört bin lira bir e, besi maliyeti ortaya çıkmaktadır. E, altı yüz seksen kilo ağırlığındaki hayvanlarımız yüzde altmış beş randımandan ve e, iki yüz elli lira karkas fiyatından hesaplandığında otuz baş hayvandan e, yüzde on beş kredi faizi çıkıldıktan sonra altı yüz altmış dört bin liralık bir gelir elde edilmektedir. Burada belirtilmesi önemli konulardan birisi, e, besi başlangıcında e, hayvanlara verilecek rasyonlarımızdaki e, tahıl miktarı, e, arpa miktarı altı nokta altı yüz altmış gram olduğundan e, kademeli bir geçiş yapılarak emniyetli olarak yemlemeye devam edilmesi faydalı olacaktır. Bunun nasıl yapıldığı başka bir videoda anlatılacaktır.